Yok ses gözüküyor diye.
Şşş. Merhaba arkadaşlar, yine Jalflax hoş geldiniz. Bugün dört kişi oyun oynuyoruz. Oyunun biraz kasıyor yani dört kişi. H Z F S B A da var bu sefer. Sürekli bahsettiğim H Z F S B A ve onun iki tanıdığı. Ne yapacaktık lan bu videoda? Dövüşecek miydik?
S iki V S atacağız.
V S atacak da. Şimdi ekip oluşturacağız. Söyle tanıdıklarına. Em, Huzeyfe, ben veya takımlar istedikleri gibi olsun o ikisinin, tamam mı?
Musab takım olacağız. Takım olacağız V S atacağız. Tamam mı?
Hayır hayır, herkes istediği takımlarda olabilir. Ben P V P'de övünmek gibi olmasın ama iyiyim.
Tamam.
Herkes üç canda. Bir tane S B A Pro'lu var aramızda. S B A Gold var. üç canda herkes.
Tamam boş yapma. Bir veya altı neyse. Şey, e, ben Musab'la takım olurum. Ben de Musab'ın kuzenini olacağım. Tamam mı?
Hem Yiğitan'la. Yiğitan şu an üst değişir üç canda. Musab. Musab sesimi duyuyor mu acaba?
Duyuyor.
Tamam Musab, kuzeni altı can mı üç can mı? S B A Gold'u var da.
Kaç yansın? Altıymış. Musab ben de altıyım. E, ben de herkes altı.
Tamam şöyle yapacağız. Bakın.
Bak herkes valla herkes altı.
Herkes mi oğlum, ben reklam izleyemiyorum. Bende reklam engelleyici var. Herkes üç olacak. Ne biliyor musun Yiğitan? Yiğitan sesimi duyuyor musun?
O sen S B A Gold'sun.
Yiğitan sesimi duyuyor mu?
Ha tamam sen S B A Gold'sun. Senin altı canın var.
Benim yok. Ben S B A Gold takmıyorum artık. İptal ettim ben onu. Her neyse de boş verin şimdi onu. Bakın Yiğitan. Herkes şimdi beni dinlesin. H Z F sen de herkese söyle.
Dur herkes söylüyorum ben de. Abi
Can almak yasak. Can almak yasak, tamam mı? Can almak yok. Yasak. Söyle. Can almak yasak. Yok can almak. P V P'nin kuralları. Yiğitan aramızda S B A Gold ve altı can olduğu için ona e, bir, bir yere mi girdik dövüşmek için? Onu herkes üç kere vuracak. Can almak yasak yeniden söylediğim gibi. üç kere vuracak, üç canı kalacak ve adil olacak. Tamamdır.
Gold olan yok.
Ne?
Bak şöyle S B A yaptım. Tam
Ya üç can olacak ya da
Bir dakika tamam bir dakika. Tam e, Pala herkes kapattı.
tamam tamam güzel. Sen şimdi gelin, nereye gidiyoruz? Kaplumbağa köyünde. Yiğitan sesimi duyuyor musun? Yiğitan beni duyuyor mu?
Şey e, Beymot çölüne gidelim. Herkes kapattı.
Hayır, ilk önce Kaplumbağa köyüne. Yiğitan benim sesimi duyuyor mu bu arada?
Beymot çölüne gidelim.
Tamam. Yiğitan sesimi duyuyor mu?
Biliyorum.
Ben sana C L S.
Şey e, bak Yiğitan senle ben ekibiz, tamam mı? Durun reklamları bitsin.
Gidiyor.
Yiğitan geri gel, geri gel, geri gel Yiğitan. Devam ediyoruz her neyse. Şimdi Yiğitan senle ben ekibiz, tamam mı? Yiğitan dur bak. Şimdi bizim amacımız H Z F ile kuzenim Musab'ı dövmek. Evet, amacımız onları öldürmek, tamam mı Musab? İşte Yiğitan.
Oyuncular arası hasarı.
Şimdi ben ilk başta tabii ki de e, güçsüzlerden yararlanayım.
Oyuncular arası hasarı etkileşti.
Tamam, bir saniye hemen etkinleştiriyorum onu. Etkinleştirdim, artık herkes birbirine vurabilir. Oyunumuz başlıyor hadi. Hadi bakalım başlayalım. Jalflax abone olmayı unutmayalım. Kendi sloganım da var.
Hatta üçten geriye say V S başlasın.
üç, iki, bir, birbirimize vurmak serbest. Allah kahretsin ya, nasıl yapamadım lan. Ben ecelim oğlum. Bak H Z F sen Musab'la şeysin, takımsın, tamam mı? Musab'a ve Yiğitan'ı hatırlat. Hatırlattın mı? Hatırla.
Ne oldu?
Sen Musab ve Yiğitan'ı hatırlat. Yiğitan benden, Musab senden.
Tamam.
Biri altın arabayı çalmış. Kim çaldı onu? Musab sen çaldın da.
Ya oğlum biz bu çocuğu tek bitirdik. Olmaz.
Geliyorum lan.
Ama neredesin?
Dövüş oluyor ama bak haksızlık var. Çocuğa iki ve tek niye atıyorsunuz?
Gel lan.
Ya oğlum bu kim?
Sen al, sen al.
Ya kendi adamımı öldürdüm. Öldüremedim. Yiğitan kaç kaç.
Ne vuruyorsun bana?
Bu çok kısa olacak ha. Musab sen öldün. Sen öldün. Can al, ben yanlışlıkla can aldım. Biriniz bana vurun. Biriniz bana vur. Musab bana vur. Ben yanlışlıkla can aldım. Vur bana, tamam. Devam.
Ben almak yok.
Ya yanlışlıkla aldım zaten. Huzeyfe sen öldün, daha doğamıyorsun. H Z F. Aa ben de öldüm. Yiğitan. Öldür Musab'ı. Hadi lan Yiğitan. Hadi oğlum. Sana güveniyoruz. Bak bak kay. A B yaparak kay kay. Öldürürsün öyle. Oğlum canın nasıl gidiyor? Ölme. Son bir canın kaldı oğlum. Öldün. Aa bir motifi kaybettik. Tamamdır şimdi. Kar Vadisi'ne gidiyoruz hadi.
Tamam. Bir sıfır. Bir sıfır.
Oğlum sen nasıl kaybediyorsun? <laughs> Hepinizi dövüyorum. Hadi hadi gidiyoruz.
Bak, Tekrardan oyna.
Hadi geri dönek. Hadi kaplumbağa işte Kar Vadisi'ne gideceğiz. Sonra Backrooms'a ve Kaplumbağa Köyü ve Koca Ev'e gideceğiz. beş şey olacak toplamda.
Lütfen kabul et lütfen.
Hepiniz kabul edin. üç kişi kabul etsin. Hatta hepiniz kabul edin. üç oldu. Birimiz kabul et. Tamam. Şimdi Kar Vadisi'ne gidin biriniz hemen.
Ben hemen gidiyorum.
La la. Oha, ilk defa hayatımda dört kişi oynuyorum ha.
Valla ben hayatımda beşinci kez eee dört kez oynuyorum. Sen gel. Valla benim açık olmadığı için şey kıyafetler yok.
Tamamdır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu durdurmayı da unutmuşlar neyse. Şimdi hala dört kişiyiz. Takımlar aynı, değişmedi. Reklam izleyen var mı aramızda? Yok. beşten geriye sayacağım. beş, dört, üç, iki, bir başladı.
Sattım valla dur.
Ne oldu ne oldu? Durun, kimse kimseye saldırmasın. Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Valla, valla ikimiz birlikte atacağız. Onlar ikisi atacak V S, tamam mı?
Tamam gel gel.
Genelde de yeniden atacağız valla.
Tamam Huzeyfe, senle ben mi atıyoruz?
Senin evine gel.
Oradayım lan zaten ben. Seni bekliyorum oğlum. Ecelim ben, Ecel.
Ben V S atacağım. Valla hayır dur başlamadı dur dur.
Tamam can al oradan. Durun ama dur, arı saldırdı bana. Arı saldırdı. Yok öyle bir şey, dur. Arı. Tamam şimdi. Neredesin Huzeyfe? Başlamadık, dur. Yiğitan, Yiğitan. Sen Musab'ı al, tamam mı? Musab'la dövüş sen. Musab'ı al. Huzeyfe bende.
Neyse ondan sen beni alacak. Hala nerede?
Buradayım, arkandayım. Gel başla. üç, iki, bir.
Dur oğlum.
Oğlum üç, iki, bir dedim ben.
Tamam şimdi başladı.
üç, iki, bir.
Oğlum orası. Aynı yerde ben de yaptım. Yaptım bir canım var.
Oo tamam, dört kişi, dört kişi. Yiğitan bak dikkat et. Kayarak öldürmeye çalış. Aferin lan. Ananı. Oo hayır hayır. Oğlum ne oldu? dört kişi çok sıkıntı yalnız.
Ya. Niye bana vurdun?
Tamam Huzeyfe ölmüş. Musab sen de öleceksin ha bak şimdi.
Herkes tekrardan doğunca şey yapabiliyor musun? Fikri
Musab öldü. Hayır Yiğitan yeniden al. Yiğitan beni öldürdün sen. Yiğitan. <laughs> Huzeyfe ile ben öldük.
Esas.
Oğlum biz neden sürekli ölüyoruz ya? Bu ikisi kalıyor. Hadi Yiğitan bak burayı da kaybetme kankam. Vur. Yes yes tamam.
Ben bilmiyorum. Ben kalmış ben.
Tamam. Kar Vadisi bizim. Kar Vadisi bizim. Şimdi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi takımlar yine aynı.
Valla bir şey soracağım.
İlk on beş saniye saldırmak yok. Bakın burada. İlk on beş saniye.
Herkes bakar. Valla.
Bakıyoruz.
Bana bakın.
Dur bakıyorum.
Kaç yaptım
Kim diyor onu? Bana bakın diye.
Ne oldu? Ne oldu?
Biri bana bakın diyordu. Yiğitan mı? Şey mi?
Ben diyorum. Abi bana bakın. Valla onlar izlesin.
Bakıyoruz. Bakın.
Tamam. Dur başlamasın.
Bir saniye gelin az gelin. Yiğitan ve Musab az şimdi bana beni bir dinler misiniz? Dinliyorlar Huzeyfe beni.
Tamam dinliyorlar seni Tala.
Bakın siz ikiniz buradaki kıyıda vs atacaksınız. Biz ikimiz de burada atacağız. Tamam mı Huzeyfe gel.
Tamam. Dur bir dakika Tala hepsini anlat.
Anlat. Onlar orada. Huzeyfe senin canın gitti. Alacağım bir tane.
Tala üç deyince başlayacak.
Dur dur senin canın gitti bir tane. Onu aldın mı?
Tamam Tala üçe girersen. Canım var.
İki canın yok da.
Canım var üç.
Tamam dur ben de bir tane alacağım. Eşitleneceğiz dur.
Taştan kazanırsın söyle.
Tamam bakın şimdi buradaki taştan veya buraya atlamak yok. üç, iki, bir. Musab Yiğitan V S'miz başladı. Geber.
Hayır ya.
Kim öldü lan?
Ben
Yiğitan mı Musab mı? Huzeyfe öldü tamamdır. Yes be biz kazandık biz kazandık.
hesap öldü.
Musab şey Yiğitan biz kazandık. Helalsin. Çak dur dur çak. Dur gel.
Tamam bir bir. Bir bir.
Hayır iki bir kanka biz Kar Vadisi'nde kazandık.
Arvadi sayılıyor bir de Mesut var.
Evet daha Backrooms'ta koca ev var. Ya Yiğitan çak bana Yiğitan çak.
Bir tane kaldı. Söyle söyle.
Yiğitan çak. Oğlum çaksana.
Ne oldu?
Yiğitan'la çakacağız biz inşallah. Yiğitan'a söyle çaksın bende.
Hadi Backrooms'a.
Bir saniye Yiğitan bana çakacak mı?
Hadi Backrooms'a gidelim falan.
Yiğitan bana çak da.
Ne?
Yiğitan söyle bana çaksın. Bekledim burada. İyi hadi gidelim boş verin. Arkadaşlar Backrooms'a gidene kadar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyor. Yiğitan biz seninle yine... Bak Yiğitan biz seninle ikimiz unutma tamam mı?
Bir dakika bir dakika. Bir kişi izlesin.
Yiğitan sen çak. Yok pardon el salladım lan. Yiğitan sen bir çaksana bana. Sen çak. Çak hadi. Söyle oğlum çaksın.
Ondan sonra onlar izleyecek tamam mı? Ben yanımda bekliyorum. Sen benim Valla sen şey sen sen sen
Huzeyfe. Tamam. Siz şimdi bizi izleyin biz birbirimizi öldüreceğiz.
sen bu bu Tala ne diyor?
Musab ve şey söyle Yiğitan'a. Buradan gitsinler. Biz birbirimizi öldürelim. Sonra onlar V S atsınlar. Sonra finale kalak. Senin dediğin gibi yapalım. Söyle siz buradan gidin. Siz, evet siz gidin. Oğlum git buradan git. Şu soru işareti evet.
Oha.
Hiç can yok yalnız burada. Kim vurdu ona?
Musab Tala ne vuruyor?
Ben vurmuyorum. Ben kim B'ye basmam burada.
Ben de sen bir kere vuracağım çünkü benim canım iki.
Herkesin canı iki olacak. Bana herkes bana vur Musab.
Benim iki canım.
Vur bana, tamam. Musab senin canın kaç? Huzeyfe, Musab'ın canı kaç?
İki. Onun canı iki.
İki. Yiğitan'ın canı kaç?
Soruyor şimdi.
Tamam. Şimdi siz ikiniz bizi izleyin. Biz Huzeyfe ile birbirimizi öldüreceğiz. Sonradan başlıyoruz.
Tamam.
Neredesin lan? Gel tamam, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Seni bekliyorum.
Başlayacağım.
Tamam sen burasın. Şimdi siz gidin, bakın size de vurabiliriz. üç, iki.
Dediklerini duymuyorum.
Şimdi Musab ve Yiğitan'a söyle buradan gitsinler. Arkamızda durmasınlar. Biz saldıracağız herkese.
Sen gidiyorlar bir dakika Tala.
Ben biz sizi çağırınca gelin. Soru işareti, tamam git sen de, tamam. Şimdi üç, iki, bir deyince başlayacağız, tamam mı Huzeyfe?
Tamam.
üç, iki, bir.
Lan.
Tamam Huzeyfe öldü. Gelin siz dövüşeceksiniz. Ben çıkacağım şimdi. Siz ikiniz dövüşün, tamam mı burada?
Tala oyuncu yapınca Musab kazanırsa devam ediyor.
Tamam. Hadi Yiğitan. Göreyim lan koçum seni. Huzeyfe sen orada kaldın aga. Bak Huzeyfe sen kimseye müdahale etmeyeceksin ama. Huzeyfe bir doğsun, bekleyin. Tamam Mus.
Tala. Musab'ın canı bir.
Tamam şu an ikisinde canı bir oldu. Ben sayıyorum canlarını herkesin. üç, iki, bir deyince başlayacağız. Huzeyfe sen git buradan git.
Tala neredesin?
Gel bak biz burada bekleyeceğiz, gel. Bana vurma, bana vurma. Oğlum bana vurma dedim he, iyi ki. Bunlar dövüşmeye başlasınlar söyle. Huzeyfe yapma, hile yapma. Biz kazandık Huzeyfe, hile yaptın sen.
Tala herkesin canı sıfırlıyor.
Ha tamam. Arkadaşlar baştan başlayacağız Backrooms'a. Şimdi dur başlama hala. Arkadaşlar devam ediyoruz, video biraz uzun oluyor. üç, iki, bir. Aa canım gitti. Öldüm ben. Kim öldü? Ben mi öldüm? Kötü dövüştüm ya. Şimdi arkadaşlar ben daha önce haber verdim. Başlayacağız. üç, iki, bir başlayabilirsiniz. Arkadaşlar ben öldüm. Sonra Musab arkadaşımız öldü. Şimdi Huzeyfe ile Yiğitan Veysel. Oğlum Yiğitan buraya gelmen yasak. Yürü git.
Yiğit'in canı bir mi?
Nasıl oğlum? Gel Yiğitan ben seni bir canını sıfırlayayım gel.
Tala benim de canım iki.
Gel ben seni öldüreyim Huzeyfe en iyisi. Sen öl tamam.
Öldür.
Yiğitan ben seni de öldüreyim.
Bir saniye, kimin canı kaç?
Ya vur vur.
Şimdi canınız kaç sizin oğlum? Arkadaşlar can işini so- çözdükten sonra yeniden buluşacağız. Devam ettiriyorum. Arkadaşlar devam ediyorlar. Eşyalara dönüşmek yasak. Oğlum kale niye koydunuz? Kaleyi alın oradan.
Ben alamıyorum, ben koymadım.
Yiğitan al lan kaleyi.
Hadi ya ben. Hadi ya. Alıyor şimdi. Tamam. Musab sen geriye sal.
üç, iki, bir başlayın lan.
Başlıyor sen.
Merak ediyorum. Gel lan taş kağıt makas oynayak ben de seninle. Ağlamayacaksın. Hadi bir kere daha.
Tamam. Sen sen öldün.
Kim kazandı?
Sonra bir daha yapacağım. Bir tane bir daha yapacağım.
Neden?
Öylesine sanki kazandı.
Tamam kazandık o zaman. Gel buradan gidelim. Video çok uzun olur.
Tamam gidelim o zaman.
Arkadaşlar şimdi... Yok lan biz full'den videoyu kazandık.
Ne yapacak ya?
Videoyu kazandık.
Ha, doğru.
Arkadaşlar biz videoyu kazandık. Görüşmek üzere. Bay bay. Bugün bir kere daha video atarım. Bu çakmaydı ama olsun.